Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar, ben Görkem. Bugünkü videomuzda Five Nights at Freddy 2'ye başlayacağız. Hemen başlayalım. Yaz. Arkadaşlar neden bilmiyorum ama kulaklık takmama rağmen ve oyunun sesi de kapalı gördüğünüz gibi. Ama oyunun sesi arkadaşlar çıkıyor. Neden bilmiyorum. Nedenini biliyorsanız yorumlara yazarsanız sevinirim. Neyse. Tamam. Tamam. Okey. Fener, light,
Hello? Hello, hello?
robotlar.
Hello and welcome to your new summer job at the new and improved Freddy Fazbear's Pizza.
Tamam. Maske. Okey.
I'm here to talk you through some of the things you can expect to see during your first week here and to help you get started down this new and exciting career path.
Tamamdır.
Now, I want you to forget anything you may have heard about the old location.
Tamam. Oyunu elimden geldiğince hızlı bitirmeye çalışacağım. Gıdım bilmiyorum arkadaşlar oyunu.
Some people still have a somewhat negative impression of the company. That old restaurant was kind of left to rot for quite a while, but I want to reassure you, Fazbear Entertainment is committed to family fun and above all, safety. They've spent a small fortune on these new animatronics. Facial recognition, advanced mobility.
Oo.
They even let them walk around during the day. Isn't that neat? <clears throat> But most importantly, they're all tied into some kind of criminal database so they can detect a predator a mile away.
Okey.
Heck, we should be paying them to guard you. Now, that being said, no new system is without its kinks. You're only the second guard to work at that location.
Tamamdır. Gece 1.
The first guy finished his week but complained about conditions. We switched him over to the day shift.
Bu adamın konuşması ne zaman bitecek? Bir kişi gitmiş galiba.
So, hey, look at you, right? Mainly he expressed concern that certain characters seemed to move around at night and even attempted to get into his office. Now, from what we know, that should be impossible. That restaurant should be the safest place on earth.
Hop.
So while our engineers don't really have an explanation for this, the working theory is that the robots were never given a proper night mode.
Şu anda buralarda korkmam lazım mı? Gıdım bir fikrim yok.
So when it gets quiet, they think they're in the wrong room. So then they go try to find where the people are, and in this case, that's your office.
Karakterler gelince ne yapacağımı da bilmiyorum arkadaşlar.
So our temporary solution is this. There's a music box over by the prize counter, and it's rigged to be wound up remotely.
Neyse. Hala robotlar çıkmadı. Çok şanslıyım.
So just every once in a while, switch over to the prize counter video feed and wind it up for a few seconds. It doesn't seem to affect all of the animatronics, but it does affect one of them.
<laughs>
And as for the rest of them, we have an even easier solution.
Tamam.
You see, there may be a minor glitch in the system, something about robots seeing you as an endoskeleton without its costume on and wanting to stuff you into a suit.
Bu sefer 3 taraf olması iyi. Yani oyunu birazcık daha zorlaştırır.
So hey, we've given you an empty Freddy Fazbear head.
Hala şarjım bitmedi.
Problem solved. You can put it on any time and leave it on for as long as you want.
Saat 2. Şarjım hala gitmedi hiç.
Eventually, anything that wandered in will wander back out.
Bu çok iyi bir şey.
Something else worth mentioning is kind of the quartz modern design of the building.
Tamam.
You may have noticed there are no doors for you to close.
Oo, bir şarjım gitti. Çok kötü. Neyse.
But hey, you have lights, and even though your flashlight can run out of power, the building cannot.
Daha 3 şarjım daha var.
So don't worry about the place going dark.
Şarj tekrardan yenileniyor mu?
Well, I think that's it.
Onu dahi bilmiyorum.
You should be golden. Check the lights, put on the Freddy head if you need to.
Oo. Hemen müzik kutusunu sar.
Keep the music box wound up. Piece of cake. Have a good night, and I'll talk to you tomorrow.
Tamam. Okey. Müzik kutusu. Haydi bakalım. Haydi bakalım kim iyiymiş görelim. Şu an böyle <laughs> diyorum ama gerçekten de tırsmaya başladım bile oyundan. Five Nights at Freddy 1'deki gibi hiç ölmeden geçmeyi umut ediyorum arkadaşlar. İnşallah yani yapabilirim. Hop. Saat 3 çok iyi. Tamamdır. Şunu sar. Onun dışında arkadaşlar YouTube kanalıma abone olup videoya like atmayı da unutmazsanız sevinirim. Daha çok böyle Five Nights at Freddy videolarını istiyorsanız like atmanız yeterli arkadaşlar. Hala bir robot saldırmadı. Bu beni korkutuyor. Robotların saldırmaması beni korkutuyor. Of, tamam. Git lan artık. Arkadaşlar bu arada tekrardan göstereyim. Sesler. Şunları da kapayım. Hala. Lan git artık git. Heh, tamam. Saat 4 arkadaşlar. İlk robot saldırımıza da uğradık. Bu çok iyi. Tamamdır. Tamam. Hala sadece bir şarjım gittiği için mutluyum. Başka robot saldıracak mı saldırmayacak mı hiçbir bilgim yok. Hadi bakalım. Oo. Tamam.
Hop. Hoppa. O tamam. Şunu sarayım da. Tamam. Orada bir adam var. Evet, geldi. Tamamdır. Okey. Şunu sar. Okey. Hadi saat artık 6 olsun. Sanırsam gene 6'da bitiyor arkadaşlar. Öyle biliyorum. Hadi. Hadi abi. Neyse, maksimum ne olabilir ki, son saat ölmeyiz ya. Yani son saat ölecek değilim. Ay, ve saat 6. Five Nights at Freddy 2'nin ilk gecesini başarıyla hiç ölmeden tamamlamış bulunmaktayız arkadaşlar. Bu video bu kadardı. Beğendiyseniz YouTube kanalıma abone olup yorum yapmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.